Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız bugün? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Evet, bir diğer burcumuz Oğlak Burcu'na geçeceğiz. Toprak elementine, Satürn yönetimindeki disiplinli, çalışkan, sorumluluk sahibi Oğlaklar. Evet. Arkadaşlar toprak elementiyle ilgili genel açılım yaptığım videom da var. İsteyenler onu da izleyebilirler. Almanız gereken mesajlar vardır mutlaka, oradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Evet, en doğru mesajları almayı niyet ediyorum. Zamansız bir zamana niyet ediyorum. Video karşınıza ne zaman çıkarsa o zaman enerjiye dahil olabilirsiniz. Bugün Oğlak Burçları ile ilgili genel mesajlar nelermiş onları soracağız. Evet, Satürn yönetiminde disiplinli, çalışkan, sorumluluk sahibi arkadaşlarım. Evet, siz de kendinizle ilgili en doğru mesajları almayı niyet edebilirsiniz. Bakalım neler söyleyecek kartlar. Evet. Evet arkadaşlar, ilk mesajlar duygusal yönden geldi daha çok. Evet. Duygusal olarak derken sadece aşk anlamında değil, genel itibariyle duygusal olarak kendinizi yalnız hissettiğiniz, boşlukta hissettiğiniz, hayal kırıklığına uğramış hissettiğiniz bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Evet, burada sizin çok sevdiğiniz ve sizi de seven bir kişi olabilir. Bu kişiyle ilgili hayal kırıklığına uğramış, mücadele etmişsiniz. Ancak sadece sanki tek taraflı bir mücadele edilmiş gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani ben kararlılıkla senin için mücadele ettim. Aramızdaki engelleri aşmak için uğraştım. Ya da seninle çok konuştum, çok anlattım sana bazı şeyleri. Ancak sen buna karşılık benim istediğim gibi yaklaşmadın. Bunun değerini, kıymetini bilmedin. Ve ben artık yoruldum, yorgunum ve hayal kırıklığına uğramış, yenilmiş gibi hissediyorum. Bu çabalarımın beyhude olduğunu düşünüyorum artık. Dediğiniz bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Burada bazı konular, bu duygusal konularla alakalı yüksek ihtimalle bazı konular askıya alınmış. Bir kişiyle ilgili konu askıya alınmış olabilir arkadaşlar. Bu aşk ilişkisi olma ihtimali yüksek. Bu aklınızdaki kişi varsa eğer, ya da aklımda benim kimse yok. Hani sevdiğim, Düşündüğüm birisi yok diyorsanız da yakında hayatınıza gelecek olan, yani bir kişiyle ilgili, yani şu anda hayatınıza kimsenin girmemesi gerekiyordur belki de arkadaşlar. Bu konu ilahi düzen tarafından askıya alınmış da olabilir, yani bir süreliğine. Evet, burada şu anda bir kişi, hakkında bir kişi olanlar, bir kişiyle ilgili bir durum yaşayanlar için de bu konu hayal kırıklığı yaşatarak size, bu kişi size hayal kırıklığı yaşatmış, bu ilişki hayal kırıklığı yaşatmış size ve siz bu konuyu askıya almış gözüküyorsunuz. Şu anda ben artık hani mücadele etmeyi bıraktım, uğraşmayacağım, bir köşeye çekileceğim, kendi hayatıma bakacağım ya da o duygularımı yoğun bir şekilde yaşayacağım dediğiniz bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Onunla ilgili bazı konuları askıya almış olabilirsiniz arkadaşlar. Siz Tılsım Kraliçesi kartıyla çok güçlü bir kadın ya da adamsınız. Siz bu kişi tarafından aslında çok güçlü, çok ayağı yere sağlam basan, çok kendine özgü, kendi hayatını idame ettirebilen, olgun, sağlam karakterli, güvenilir birisi olarak bu kişiye öyle gözüküyorsanız, bu kişi sizi öyle görüyor ve siz de kendinizin farkına varmışsınız arkadaşlar. Kendi gücünüzün farkına varmışsınız. Kendi neyi hak ettiğinizi anlamışsınız. Artık bunun farkına varmışsınız ve size böyle tam olarak duygularını yansıtmayan ya da bu duygulara layık, bu duyguların hakkını vererek size davranmamış olan, sizi hayal kırıklığına uğratmış olan bu kişiye karşı siz kendi gücünüzü iyice fark ediyorsunuz. Ben diyorsunuz buna layık değilim. Ben çok daha net, çok daha ne istediğini bilen, ayağı yere sağlam basan ve benim arkamda durabilecek bir davranışa, bir insana layığım ben. Böyle bir muameleye layığım diye kendi kendinize farkına vardığınız ve kendinizi bu sebepten dolayı da geri çektiğiniz bir süreç yaşıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, burada yine böyle bir özlem kartı geldi arkadaşlar. Bu hayal kırıklığından sonra kendinizi geriye çektiniz. Ancak bu kişiye karşı içinizde bir özlem var. Eski günlere karşı da bir özlem duyuyor olabilirsiniz arkadaşlar. Kartlar bize bunun tek taraflı olmadığını gösteriyor. Yine aynı şekilde karşınızdaki kişi de, aklınızdaki kişi de aslında sizi özlüyor olabilir. Evet, bu kişi sizi yüksek ihtimalle özlüyor arkadaşlar. Burada karşılıklı bir duygu durumu var. Karşılıklı bir böyle duygusal geçiş var ve karşılıklı bir özlem var. Böyle hani derler ya, ben onu düşünüyorum, onun da beni düşündüğünü hissediyorum falan.
Bunun gibi bir şey var burada arkadaşlar. Yani karşılıklı bir sevgi ve özlem var. Bu kişi arkadaşlar yakın bir zamanda olmasa bile zaman geldiğinde ya da o ilahi süreç tamamlandığında hızlı bir şekilde harekete geçecek olabilir. Yani hızlı bir şekilde ben seninle konuşmak istiyorsam konuşacağım, mesaj yazacağım, arayacağım ya da bu ilişkinin adını koyacağım ya da ilişkiyi arkadaşlıktan flörte taşıyacağım, flörtten sevgililiğe, sevgili değilseniz arkadaşlar nişan, düğün gibi böyle daha ciddi sorumluluk alabileceğim bir noktaya taşıyacağım bunu diyor. Hızlı bir şekilde yapacağım diyor. Yakın bir zaman veya biraz zaman geçtikten sonra mı olacak? Onunla ilgili net bir şey söyleyemem ancak hızlı bir şekilde olabilme ihtimali yüksek arkadaşlar. Evet, bakalım başka hangi konularda kartlar bize ne mesajlar verecek arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Oğlak Burcu arkadaşlarımızı. Evet, kupa beşlisi geldi. Evet arkadaşlar. Bu kişi size tutkularıyla yaklaşmış olabilir zamanında ya da bir takım böyle şeytani düşünceler aklından geçmiş olabilir. Size hesaplı kitaplı yaklaşmış olabilir. Menfaatlerini düşünmüş olabilir sizinle ilgili, size yaklaşırken ya da sizden uzak durmayı tercih ederken kendi menfaatlerine, çıkarlarına uygun bir şekilde hareket etmiş olabilir arkadaşlar. Bundan dolayı da çok üzgün olduğunu söylüyor. Ben aslında diyor senin hayatımda olmadığın zaman da hani benim hayatımdan çıksan bile bu beni çok üzmez, yıpratmaz diye düşünüyordum. Çünkü sana çıkarlarımla, menfaatlerimle yaklaştım ya da tutkularımla yaklaştım sana. Veya çıkarlarım için, menfaatlerim için seni kendimden uzaklaştırdım. Ben bu durumun beni çok üzmeyeceğini düşünüyordum. Ancak ben şu an çok üzgünüm. Seni hayal kırıklığına yaşattığımı biliyorum. Ben de hayal kırıklığı yaşıyorum. Yani burada arkadaşlar sanki o kişiyle karşılıklı böyle aynı duyguları paylaşıyor gibisiniz şu an. Birbirinizden haberiniz yokmuş gibi gözüküyor kartlarda. Ancak bunu hissediyorsunuz da. Yani mesela ben seni özlüyorsam senin de beni özlediğini hissediyorum. Ben seni seviyorsam senin de beni sevdiğini hissediyorum. Hayal kırıklığı yaşıyorsam eğer senin de beni hayal kırıklığına yaşattığın için, beni hayal kırıklığına uğrattığın için üzüldüğünü biliyorum. Sen de hayal kırıklığı yaşıyorsun, bunu da biliyorum diyor arkadaşlar. Burada bu kişi bir muhakeme sürecinden geçiyor. Yani ben size ne yaptım? Ben sana ne yaptım? Yani beni izleyen arkadaşım için.
Ben sana zamanında yanlış davrandım. Sana hak ettiğin gibi güzel davranamadım. Hak ettiğini vermedim. Ben pişmanım, ben suçluyum, ben nerede yanlış yaptım? Acaba bunları sorguluyorum diyor arkadaşlar. Bu kişi daha da güçlenip böyle ayağı yere sağlam basıp size bir adım atma çabasında olacak gibi gözüküyor arkadaşlar yine. Bu kişi arkadaşlar Oğlak Burcu kartı geldi bu arada Oğlak Burcu açılımına. Yani bu tesadüf değil hiçbir şey biliyorsunuz. Oğlak Burcu bir kişi olabilir ve siz Oğlak Burcu olduğunuz için karşınızdaki kişi, yani bu aklımızdaki kişi arkadaşlar, size yapmış olduğu yanlışlardan burada aslında bahsediyor yine. Bu kişi hava elementi burcu olabilir. Koç, özür diliyorum, Kova, İkizler ve Terazi burcu olabilir arkadaşlar. Bu kişi toprak elementine mensup bir kişi de olabilir. Toprak, Başak ve Boğa burcuna sahip de. Boğa burcu burçlarından da olabilir arkadaşlar. Evet. Bu kişi akılla, mantıkla ve menfaatleriyle, çıkarlarıyla hareket etmeye çalışmış. Duygusal olarak ben işte üzülmem, ben yıpranmam, hayal kırıklığına uğramam, işte seni unuturum çabuk gibi şeyler düşünmüş ancak düşündüğü gibi olmamış arkadaşlar. Duygusal olarak çok zorlu bir süreçten geçtiğini burada görebiliyorum. Büyük bir hayal kırıklığı yaşıyor, özlem duyuyor ve size karşı olan sevgisi artmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet, bir diğer konu burada yine bilgi, eğitim, araştırma konularında bir başarıya sahip olacak olabilirsiniz. Yani eğitim konusunda eğitiminize devam etmeniz gerektiği burada söyleniyor. Kartların verdiği mesajlar. Eğitim konusunda bir başarı sizi bekliyor olabilir arkadaşlar. Lisansa devam edebilirsiniz. Örneğin yüksek lisans, doktora. Burada bir başarı gözüküyor arkadaşlar. İletişiminiz artacağı, çevrenizin artacağı, böyle networkler oluşturabileceğiniz bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Bununla ilgili de olumlu mesajlar var. Üniversite sınavına hazırlanan arkadaşlarım olabilir ya da hukuk, adalet gibi bölümler okumak isteyen, okumayı düşünen kişiler olabilir arkadaşlar. Bu süreçte de kartlar bunu destekliyor. Evet, siz adaleti sağlama düşüncesinde olduğunuz bir konuda olabilir sizin.
Bununla ilgili araştırmalar yapıyor olabilirsiniz. Bir takım kişilerle irtibat halinde olabilirsiniz, iletişim halinde olabilirsiniz. Bazı hukuki süreçlerle ilgili ya da direkt adliye ile ilgili olmasa bile hani bazı konularda adaleti sağlamak için çaba gösteriyor olabileceğiniz bir süreç arkadaşlar. Burada maddi anlamda da destek görüyorsunuz, göreceksiniz. İlahi kanal tarafından böyle bir bolluk, <clears throat> bereket size doğru akıyor olabilir şu anda arkadaşlar. <clears throat> Çalışmayan arkadaşlarım varsa şu anda iş arama sürecinde olanlar güzel bir işe girecek olabilirsiniz. Size maddi manevi besleyen, doyuran bir işe girecek olabilirsiniz arkadaşlar. Maddi olarak yeni yatırım fırsatları da elde edecek olabilirsiniz. Evet. Açılımımız genel itibariyle bu şekildeydi. Birçok konuyla ilgili aslında kartlardan mesaj aldık Oğlak Burcu arkadaşlarım için. Evet. Toprak elementini anlattığım diğer videoyu da dinleyebilirsiniz. Belki oradan da alabileceğiniz mesajlar vardır. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Bildirimleri açmayı da unutmayalım. Teşekkürler ve hype butonuyla kullanarak bana maddi manevi destekte bulunabilirsiniz. Kanalın daha çok kişiye ulaşmasını, daha çok kişinin bu farkındalığa ve rehberliğe kavuşmasını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Açılımımız bu şekildeydi. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.